Herkese merhabalar. Ben Cepseyir nokta com editörlerinden Kadir Akbalık. Bugün sizlerle beraber Asus ZenFone altı serisine F M radyoyu nasıl ekleyeceğimizi göstereceğiz. Öncelikle cihazımızın güncel sürümü olan Android dört nokta dört nokta iki işletim sistemine sürümüne sahip olması gerekiyor. Gelip baktığımız zaman Android dört nokta dört nokta iki ile geldiğini cihazın görebiliyoruz. Ee, bunun güncellemeyi almadan yapmayın. Yani Android dört nokta üçteyken bunu göremezsiniz. Ee, şu avantajı da açıklayalım. Artık Asus e, direkt olarak bilgisayar üzerinden indirdiğiniz dosyalarla güncelleme almaya gerek kalmadı. Sistem güncellemesi bölümünden e, güncellemeleri kontrol ederek güncellemelerinizi yapabiliyorsunuz. dört nokta üç kullanıyorsanız ilk güncellemede sizi dört nokta üçün güncel sürümüne yönlendiriyor. Daha sonra dört nokta dörde geçiriyor. Bu sebeple iki güncelleme kontrolü yapmanız gerekiyor. Neyse, biz konumuza dönecek olursak normal şartlarda Asus ZenFone altının içerisinde F M radyo özelliği yüklü olarak geliyor. Ancak Türkiye'ye girişte F M radyoya ekstradan vergi çıkarılmasından dolayı Asus arayüzü F M radyoyu koymamış durumda. Ancak iç kısımlarına indiğiniz zaman A P K dosyasının olduğunu göreceksiniz. Peki iç kısımlarına nasıl ineceksiniz? Öncelikle dosya yöneticisi üzerinden bunu yapmanız mümkün değil. Dosya yöneticisi üzerinden direkt olarak bize açık olan bölümü görebiliyoruz. Root bölümünü, asıl iç bölümü göremiyoruz. Bu sebeple öncelikle bir dosya indirmemiz gerekiyor. Google Play'e gidiyoruz. Google Play'e girdik. Google Play'de Root Explorer diye arama yapıyoruz. Biz daha önce girmiştik. Root Explorer. Şöyle yakınlaştırırsak. Root Explorer dosyasının aramasını yapıyoruz. Birkaç tane root dosyası geldi. İstediğinizi indirebilirsiniz. Ee, biz Root Explorer, e, Root Clear Vision tarafından üretilmiş olan Root Explorer programını daha önce indirdik. Aç dediğiniz zaman, yüklemeyi yapıp açtığınız zaman şöyle bir ekran geliyor. Şu anda dosyalara eriştik. Tabii ki ücretsiz olduğu için reklamlar sağdan soldan çıkıyor. Burada en üst bölümde Storage yazan bölüme tıklıyoruz ve en üste gidiyoruz. Sonra tekrar ev bölümüne tıklıyoruz ve şöyle bir sayfa geliyor. Bu bizim kök dizinimiz. Bütün cihazımızla alakalı dosyalar burada. Bilmediğiniz şeyleri kurcalamayın burada. Direkt olarak sistem klasörüne gidiyoruz. Eve tıkladıktan sonra sistem klasörüne giriş yapıyoruz. Sistem klasöründe de en baştaki A P P, yani application kısası olan A P P'ye giriyoruz ve burada gördüğünüz üzere Asus'un kendi uygulamalarının A P K dosyaları görünüyor. Flashlight'lar, F M Radyo, evet. F M Radyo A P K diye görüyorsunuz şurada. F M Radyo'nun application'ı içinde ve buna tıklıyoruz. Ee, güncelleme yüklemek istiyor musunuz diyor. Güncelleme uygulamada şunlara erişeceksiniz vesaire. Yükle diyoruz buradan. Ve F M Radyo yüklenmeye başlıyor. Şu an normal bir application yüklenir gibi hemen F M Radyo yükledi. Aç dediğimiz an F M Radyo'muzu açtı. Hemen bir kulaklık takalım. Kulaklığımızı taktık. Buradan çıkabiliriz artık. Şu anda Telefon bölümümüze gittiğimiz zaman hemen burada F M radyonun gelmiş olduğunu görüyoruz. F M radyoya tıklıyoruz. Sistem başlatılıyor. Şu anda F M radyo üzerinden radyo dinlenebilir konumda. Sesimizi biraz arttıralım. Gördüğünüz üzere. Tabii bunlar telife girecekler. O yüzden kısa kısa geçelim. Çok basit bir şekilde Asus'un kendi F M radyosumuzu cihazımıza yüklemiş olduk. Ekstra internet üzerinden radyo kullanmamıza gerek kalmadı. Direkt olarak, ücretsiz olarak yerel yayınları, bulunduğunuz bölgedeki yayınları dinleyebilirsiniz. Bu güzel bir özellik. Dediğimiz gibi normalde F M radyo özelliğini cihazlara ekledikleri zaman T R T'ye bir bandrol ücreti ödeniyor. Bu bandrol ücreti de oldukça hatırı sayılır bir ücrete denk geliyor. E, Asus zaten Türkiye'de fiyatları uygun tutma bazında oldukça uygun fiyatlardan ürün çıkıyor. E, bunun üzerine bir de vergi yüklesem, yüklenmiş olsaydı fiyatlar yedi yüz doksan dokuz olmayacaktı. Belki sekiz yüz doksan dokuza çıkacaktı. O yüzden de e, Asus böyle bir yola başvurmuş. Avrupa'da F M radyo eklenirken Türkiye F M radyoyu iç bölümlere atarak göndermiş. Yani arayüzde yok. Resmi olarak F M radyosu yok ama yüklemeyi kullanıcı istedikten sonraki Android'in en sevdiğim özelliği kullanıcıya her türlü açık kapıyı bırakabiliyor. Kullanıcı istedikten sonra da yapamayacağı bir şey yok açıkçası. Tabii ki bu iPhone'da olsaydı böyle bir şey mümkün olabilir miydi? Olmayacaktı. Android'in de bu güzelliği var. Tabii ki Android'in de kötü yanları, beğenilmeyen yanları olacak ama bu noktada kullanıcıya oldukça geniş bir kapı, oldukça geniş bir aralık bırakıyor. Şu andan itibaren ZenFone altımızda kendi F M radyo uygulaması var. ZenFone beşte de bu işlemi yapabiliyorsunuz. ZenFone beşin bildiğim kadarıyla kök dizinlerinde F M radyo A P K'si yok. Ancak e, çok rahat bir şekilde e, internetten ZenFone beş F M radyo A P K diye aratırsanız çıkıyor. E, kök dizinlerine de yine aynı şekilde bir bakın. Kullananlar varsa ZenFone beşi. Hani konu altından da yorumunuzu yazarsanız e, diğer kullanıcılar için de bir yol olacaktır. Bizim elimizde şu an ZenFone altı vardı. ZenFone beş yoktu. O konuda o yüzden çok detaylı bir bilgimiz yok açıkçası. Bizlere zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. İnşallah bu videomuz sonucunda F M radyonuza kavuşmuş olacaksınız ve sizin için yararlı bir video olmuş olacak. Başka videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.